Evet, şimdi çıkıyoruz arkadaşlar evimizden. Biz senin bileziğini satıp güzel bir ev tutabiliriz İsmet Yağız. Bakalım bileziğine şimdi. Göster bileziğini. Hı. Onu satıp bir güzel bir şey alalım mı? Daire tutalım kendimize, ikimiz yaşarız. Kıyafet alırız sonra da.
Masal Park.
Bizim ışıklar yanmıyor. Koş şimdi. Bekle, babaannem evde mi? Kimseye gözükmememiz gerekiyor değil mi? Babaannemin camları kapalı. Bu da kim? Dur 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 dur. Tanıdık mı? Değil. Koş, babam gelmeden kaçmamız lazım. Bakalım tanıdığımız biri var mı? Konuş hadi. Sen de biraz bağırabilirsin artık, dışarıdayız.
Biz bugün arkadaşlar kaçıyoruz.
Nereye gideceğimiz hakkında hiçbir fikrimiz yok ama.
Şimdi biz Masal Park'a gittik. Orada kalırım.
Evet. Orada ama bizi kovarlarsa ne olacak? Hı?
Bir şey olmaz, video çekmeyiz deriz. Kapatırız videoyu.
Ama izin vermeyebilirler. Elimi tut. Ne yapabiliriz o zaman?
Dışarıda, dışarıda kapatırız.
Elimi tut, elimi tut. Evet, başka?
Başka orada oynarız Masal Park.
O zaman yemeği...
Masal Park'ta büyük bir dinozor kaydırağı vardı. Oradan bir dene kaymak istiyorum.
Ama şu an evden kaçtık ya güya. Parkta ne yapacaksın?
Şimdi evet.
Oynayacak mısın? Hiç üzülmeyecek misin? Annemi özlüyorum demeyecek misin?
Yok.
Sen şuradaki gelen adam babama benziyor Yaz. Baksana babam mı? Bak şuradaki adam ya. Görebildin mi?
Gördüm.
Koş, bence şuradan geliyor. Koş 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 koş.
Baba falan değil ki.
Değil mi?
Değil. Misafir.
Ben çok benzettim.
O başka birisi.
Çok benzettim, bilemiyorum.
Babamın saçı kıvırcık.
O zaman de ki arkadaşlar da biz şimdi kalacağımız yeri bulalım. Size sonradan haber vereceğiz de. De bakalım.
Arkadaşlar biz şimdi Masal Park'a girelim. Orada size görüşürüz. Orada oynayacağım.
Haber vereceğiz nereye saklandığımızı. Paramız da yok, sadece bileziğimiz var, onu satacağız şimdi. Tamam Yaz.
Hayır, tüsümü bu.
Ama başka paramız yok. Ne yapabiliriz?
Bir şey olmaz.
Of, aç kalacağız o zaman. Benim karnım gurul gurul ses geliyor. Ha, gidiyoruz o zaman. Hadi görüşürüz arkadaşlar da.
Bunu cebime saklarım, ne olacak?
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Biz devam ederiz. Deniz Park'laşırız. Merak etmeyin.
Bye bye.
Bay bay. Arkadaşlar şimdi.